Yoruluyor musun? Öğretmenim de diyor ki ben biraz hastayım, biraz yavaş yapabilirim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaz geldi.
Bizim de ağaç
Yaz kursları başladı arkadaşlar.
<laughs>
Bugün Taha Paşa antrenmanlarına başladı. Basket kursumuz devam ediyor.
Burada yemedi mi?
Ki Abiş antrenmanda ikinci günü. Evet, arkadaşları geldiği için çok mutlu. Çünkü yazın da arkadaşlarıyla, sınıf arkadaşlarıyla görüşebiliyor.
Salla. El salla. <laughs> Aferin sana ya.
Antrenmanlarda abisini yalnız bırakmayan bir Hifa kuş varmış.
Abi gelemez.
Abiş gelemez sandım. Bak ne güzel öğretmeniyle hocasıyla basket oynuyorlar.
Atakan!
Arkadaşlarıyla topu kaçırdı.
Atakan! Atakan!
Toplar alamayınca tribüne çıkan Hifa kuş varmış. Kapanışta Hifa'dan olsun bu sefer. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.